Değerli Mersinli kardeşlerim, değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi bağlantı yolu kavşağı açılış töreni vesilesiyle sizlere bir araya gelmekten büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, birliğin, kardeşliğin ve hoşgörünün merkezi Mersin. Her geçen gün gelişiyor, cazibesi artıyor, yeni istihdam olanaklarına ev sahibi yapıyor ve bölgesinde yükselen bir değer olarak öne çıkmakta. Şehrimiz inşası süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile genişletilen Mersin Uluslararası Limanı ile yapımları hızla devam eden Çukurova Bölgesel Havalimanı, Akdeniz Sahil Yolu Projesi ve Taşucu Otoyolu'yla birlikte ülkemizin en gözde ulaşım, enerji ve ticaret merkezlerinden bir olma yolunda emin adımlarla ilerlemekte. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak da bizler bu ihtiyaçların ötesine geçiyor. Mersin'in gelişim hızına bağlı olarak ortaya çıkan ulaşım ihtiyaçlarını karşılamak ve şehrimizi geleceğe hazırlamak için çok güçlü bir ulaşım ağını da tesis ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki gelişmiş bir medeniyetin ve güçlü bir ülkenin en önemli göstergelerinden biri sahip olduğu ulaşım ağı ve altyapısıdır. Bütünsel kalkınmayı önceleyen Türkiye'nin 81 ilinin altyapı ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik yatırımları hayata geçiren Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak ülkemizin ulaştırma ve haberleşme yatırımları için bugüne kadar tam 1 trilyon 653 milyar liranın üzerinde yatırım gerçekleştirdik. 100 yıllık altyapı ihtiyacını 20 yıl gibi kısa bir sürede tamamladık. 2002 yılında sadece 6100 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğumuzu yaklaşık 29.000 kilometreye çıkardık. Kıymetli Mersinli kardeşlerim, bugün ülke çapında sahip olduğumuz toplam 29.000 kilometre bölünmüş yol sayesinde ülkece karayollarından elde ettiğimiz yıllık tasarruf miktarı yaklaşık 55 milyar TL'ye ulaşmıştır. Her yıl karbon emisyonu salınımını 5 milyon ton azaltarak çevre dostu yeni nesil ulaşımı teşvik ettik, destekledik. 2003-2021 yıllar arasında araç sayısı 8 milyondan 26 milyona çıkarken altyapı geliştirme çalışmalarımız sayesinde can kaybını da %80 düzeyinde azalttık. Emniyetli ulaşım altyapıları ile ölümlü kazaların azalması sayesinde yılda ortalama tam 13.100 vatandaşımızın hayatını kurtarıyoruz.
Bu başarıları daha da yukarılara çekecek çalışmalarımızı da hızla sürdürüyoruz. 3665 kilometre bölünmüş yol inşaatında da çalışmalarımız devam ediyor. Hedefimiz 2053 yılına kadar otoyol uzunluğumuzu 8325 kilometreye, bölünmüş yol uzunluğumuzu da 38.060 kilometreye ulaştırmaktır. Kıymetli arkadaşlarım, bu yatırımlarımızdan tabii ki Mersin şehrimizde hak ettiği payı almakta, şehrimizin kalkınma hedefleri doğrultusunda yeni yatırımları da planlamaktayız. 2003 yılından bu yana Mersin'in ulaşım ve iletişim altyapısı için toplamda 23 milyar lira yatırım yaptık. Şehrimizde 278 kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu 555 kilometreye, 271 kilometre olan BSK'lı yol uzunluğumuzu 539 kilometreye yükselttik. Şu anda Mersin'de 33 milyar 326 milyon lira proje bedeliyle 15 ayrı karayolu projemizde çalışmalarımız da devam ediyor. Tamamlandığında Akdeniz kıyılarının meşakkatli yolculuklarını tarihe gömecek Akdeniz sahil yolu çalışmalarımızda bu projelerin en önemlilerinden bir tanesi. Uzunluğu 228 kilometre olan projemiz bünyesinde 37.914 metre uzunluğunda 28 çift tüp tünel, 5134 metre uzunluğunda 17 çift köprü, 398 metre uzunluğunda 8 köprü ve 3 farklı seviyeli kavşak yer almakta. Proje kapsamında 196,5 kilometre bölünmüş yol, 398 metre uzunluğunda 8 köprü, 12.853 metre uzunluğunda 15 tünel, 1295 metre uzunluğunda 5 viyadük ve 694 metre uzunluğunda 2 farklı seviyeli kavşağı tamamladık. Çalışmalarımıza hızla ve başarıyla da devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, bildiğiniz üzere serbest bölgesi, büyük sanayi ve ticari kuruluşları konteyner hacmi bakımından ülkemizin ikinci en büyük limanı olan Mersin adeta Doğu Akdeniz'in kalbidir. İşte bizim inşa ettiğimiz yollar da bu kalbe kan taşıyan kılcal damarlar gibidir. Bu minvalde açılışını gerçekleştireceğimiz Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi otoyol bağlantısı da Mersin için çok önemli bir projedir. Tamamladığımız Mersin Tarsus otoyol ayrımı Mersin OSB bağlantı kavşağı ile otoyoldan Mersin 1. Organize Sanayi Bölgesi'ne ulaşım 12 kilometre, 2. Organize Sanayi Bölgesi'ne de 15 kilometre kısalmıştır.
İlgili güzergahta kesintisiz ve konforlu ulaşımı tesis ettik. Proje kapsamında inşa edilen bağlantı kavşağının ana gövde uzunluğu 1 kilometre, kavşak kolları ile birlikte uzunluğu ise 3 kilometredir. Projede ayrıca toplam 431 metre uzunluğunda 3 alt geçit inşa ettik. Tamamlanan bu bağlantı sayesinde zamandan 39 milyon lira, akaryakıttan 33 milyon lira olmak üzere toplamda yıllık 72 milyon lira tasarruf elde edilecektir. Ayrıca karbon salınımı da 6527 ton azalacaktır. Proje kapsamında ayrıca 9,5 kilometre uzunluğunda ikinci kısımdaki yapım çalışmalarımız da bir taraftan devam ediyor. İkinci kısmın da tamamlanmasıyla Tarsus, Adana, Gaziantep Otoyolu, Mersin, Tarsus Organize Sanayi Bölgeleri ve D400 Devlet Yolu arasında yüksek standartlı bir yol ağı tesis edilmiş olacaktır. Böylece günde ortalama 24.230 aracın geçtiği D400 Devlet Yolu üzerindeki trafik yükü azalacak, otoyolun verimli kullanılması da sağlanacaktır. Ayrıca bölgenin ticaret, tarım faaliyetleriyle özellikle turizm olanaklarının da kat be kat artmasına katkı sunulacaktır. Yolumuz bütün Mersinlilere hayırlı uğurlu olsun. Kıymetli arkadaşlarım, ülkemizin dört bir yanında olduğu gibi tüm ulaşım modlarıyla birlikte gelişecek Mersin'de tüm ulaşım sektörlerimizde çok önemli projeleri hayata geçiriyoruz. Mersin'den Gaziantep'e uzanan hızlı tren hattımızda da çalışmalarımız süratle devam ediyor. 312,5 kilometrelik uzunluğa sahip 2024 yılı sonunda tamamlanması planlanan projemizle Mersin, Adana ile Gaziantep arasında seyahat süresi 2 saat 15 dakikaya düşecektir. Hizmete girdiğinde bölgenin hava yolu ulaşım ihtiyaçlarını eksiksiz karşılayacak Çukurova Bölgesel Havalimanımızda çalışmaları başarıyla devam ediyor. Projenin altyapı inşaatının tamamını bitirdik. Üst yapı inşaatında da %73 ilerleme kaydettik. Bugün de oradaki çalışmaları hep birlikte yerinde inceleyeceğiz. Tüm bölge ülkeleri arasındaki artan deniz ticaret hacminin daha da geliştirecek Mersin Uluslararası Limanı'ndaki Mersin Terminali ikinci fazı genişleme projesi de hızla sürmekte. Liman genişletme projesiyle liman kapasitesi 2.6 milyon TEU'dan 3.6 milyon TEU'ya ulaşacak. Tamamlanıp işletmeye açılmasıyla birlikte 500 kişilik de ek istihdam imkanı oluşacaktır. Ayrıca Mersin Konteyner Limanı'nda da etüt proje çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlarım, Mersin'in genişleyen ve gelişme karayolları ağıyla, büyüyen limanıyla, bölgesel Çukurova Havalimanı'yla, yükselen nükleer güç santraliyle ülkemizin en gözde ulaşım, enerji ve ticaret merkezlerinden bir olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyiz. Bu durum sadece Mersin'de değil, ülkemizin dört bir yanında cereyan etmektedir. Bakanlık olarak Türkiye Yüzyılı vizyonumuzu rehber edinerek yarının ihtiyaçlarını en doğru şekilde karşılayacak adımları ülkemizin 81 ilinde atmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir köşesinde hizmet ve eser fırtınası estirmeye devam edeceğiz. 5000'e yakın şantiyemizde 700 bine yakın çalışma arkadaşımızla yarının ihtiyaçlarını en doğru şekilde karşılayacak yatırımları bir bir inşa etmekteyiz. Güzel vatanımızın kalkınmasına, vatandaşlarımıza iş olacak, aş olacak, ekonomik canlılığa katkı verecek yollar, köprüler, limanlar, tüneller inşa ederek destek veriyoruz. Bakanlık olarak Türkiye'nin kalkınması, refahı için çok güçlü bir kaldıraç görevi görüyoruz. Bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da milletimizden aldığımız güçle ülkemizin lider olması için çalışacak gıptayla bakılan projeleri hep birlikte yapmaya devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi otoyol bağlantı yolumuz ve kavşaklarının Mersinliler olmak üzere başta tüm ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşaat çalışmalarında emek veren bütün çalışma arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum. Yolumuzun Mersin'e, Mersinli sanayicilerimize, iş adamlarımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun, sağlıcakla kalın.
Sayın Bakanımıza değerli mesajları için teşekkür ediyoruz. Kendisini yüksek müsaadeleriyle kurdele kesimi için bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Lütfi Elvan Bakanımızı, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın İl Başkanlarımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın İlçe Belediye Başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü, Sayın Mersin Organize Sanayi Bölgesi Başkanımızı ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Çok değerli Mersinli kardeşlerim, bugün yine güzel bir gün yaşıyoruz. İnşallah bugün yolumuzu açacağız. Diğer devam eden projelerimizle ilgili de Mersin'de güzel istişarelerde bulunacağız. İnşallah yakın zamanda tekrar Mersin'e gelip yine güzel günleri birlikte geçireceğiz. Sizler de görüyorsunuz, bütün dünyada krizlerle boğuşurken Türkiye yatırımlarını artırarak devam ediyor. Bu da Türkiye'ye has bir büyüme modeli. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde gıpta edilen projeleri yapmaya devam edeceğiz. Bugün de özellikle organize sanayi bölgemizin bağlantısını oldukça kısaltan, rahat, konforlu ve güvenli bir yolun açılışı için bir aradayız. Yolumuzun bütün Mersinlilere, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Makaslar günün anısına hatıra olarak kalıyor.